Merhaba sevgili dostum. Başka bir insana sınır çizmek, yeri geldiğinde hayır demek, yeri geldiğinde ilişkiyi kesmek kolay. Ama bir de hayatımızda ne olursa olsun görüşmek zorunda olduklarımız var. Annemiz, babamız, kardeşimiz, değil mi? Akrabalarımız. Bazen de çalıştığımız yerdeki insanlar. O işi yapmak zorundaysak o insanlarla da belli oranda iletişim kurmak zorundayız. Eğer bir evlilik ise de evliliği sürdürmek istiyorsanız ve sürdürmek zorundaysanız ya da yine aynı şekilde ilişkiyi sürdürmek ve bazı iletişimleri yapmak zorundasınız. İşte bu videoda bize zarar veren, bizi üzen, bizim sınırlarımızı ihlal eden insanlarla nasıl ilişki sürdürebiliriz? Bu konuyu ele alacağız. Başkasının söylemesini çok ciddiye almamak lazım. Bazı insanlar şunu söyleyebiliyor. Boş ver, görüşme, takma. Arkadaşlar bunlar hiçbir işe yaramıyor. Öyle takma dediğinizde takmamış olmuyorsunuz. Ya da biri size boş ver dediğinde hemen boş vermiş falan olmuyorsunuz. Zaten öyle kolay olsaydı biz kendimiz de kendimize boş ver derdik ve boş vermiş de olurduk ama olmuyor. Hayatımızdaki insanlarla ilişkiyi yürütmek zorundaysak, belli miktarda iletişimi kurmak zorundaysak o zaman bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki ana kriter şu. Bu insanlarla ilişkiyi sürdürmek zorundayız ama bizim problemimiz bu insanların bize zarar vermesi ya da bu insanların bizim sınırlarımızı ihlal etmesi. Zaten videonun ana konusu da bu. Ana konusu bize zarar vermeye devam eden veya temas ettiğimizde bize zarar veren insanlarla mecburen o ilişkiyi nasıl sürdürebiliriz? Bu başlık altında konuşacağız. Şimdi her şeyden önce şunu görmek gerekiyor ki insanları değiştiremiyorsunuz. Bir süre sonra kök aileniz de olsa, esas aileniz de olsa, iş arkadaşlarınız da olsa insanları değiştirmek mümkün değil. Ama görüşmeme seçeneğimiz yoksa önemli bir çözüm önerebilirim. Onları değiştiremezsin ama onlarla olan ilişkiyi değiştirebilirsin. Onlarla olan ilişkiyi değiştirebilirsin. Yani o değişmez. Annen değişmiyor. Hep aynı şeyi söylüyor. Baban değişmiyor. Hep aynı şeyi yapıyor. Eşin, iş arkadaşın, patronun ve bunlarla belli miktarda ilişkiyi sürdürmek zorundasın. Neden değişmiyorlar diye emeğini, hayatını yıllarca onları değiştirmeye adamanı istemiyorum. Beyhude bir çaba. Bir insan değişmek istemedikten sonra senin hiçbir çaban, hiçbir yöntemin işe yaramaz. Bunu böyle bilmek lazım ki bizim meslekte de öyledir. Yani bir insan değişmek istemiyorsa hiçbir danışman, hiçbir terapist ona yardımcı olmaz. Zaten değişmek istemediği için yardım almaya ihtiyaç da duymaz veya böyle bir sorumluluk da almaz. Gelelim ana konuya. Burada ilişkiyi değiştirmek esası vardır, kişiyi değil. İlişkiyi değiştirmek nedir? Kendimizi bu insanlardan nasıl koruruz? 1. Sıklığı azaltmak. Eğer bir insan sana zarar veriyorsa ama onunla görüşmek zorundaysan yapman gereken ilk şey görüşme sıklığını mümkün olduğunca azaltmak. Sen görüşme sıklığını azalttığında zaten iletişimin ve ilişkinin adı daha çok zaruret ve ihtiyaçlar odaklı bir ilişki olmaya başlıyor. Bundan korkma.
Bir insan her görüşmede sana saygı duymuyorsa, sınırlarını ihlal ediyorsa, sana laf sokuyorsa, hakaret ediyorsa, kişiliğini yok sayıyorsa, sen her şeye rağmen bu ilişkiyi onun istediği gibi yürüttüğün sürece de o susmayacaktır. Ne yapacaksın? O zaman görüşme sıklığını azaltacaksın. Bu kural bence en önemli noktalardan biri. Gelelim ikinci noktaya. Mümkün olduğunca paylaşımları da azaltman gerekiyor. Şimdi az görüştün diyelim. Birinci maddeyi yerine getiriyorsun ama görüştüğün zaman da yoğun paylaşımlar içine giriyorsun. Bunu da azaltmak gerekiyor. Şimdi bu insanlarla görüşmek zorundaysan o zaman miktarını azaltacaksın, sıklığını azaltacaksın ve derinliğini azaltacaksın. Derinlik nedir? Sırlarını paylaşmayacaksın, sorunlarını anlatmayacaksın, sıkıntılarını anlatmayacaksın. Olur da anlatırsan yarın ona sınır çizdiğinde bunların hepsini başkalarına anlatabilir ya da bunları anlatmakla seni tehdit edebilir. Hem zarar veren bir insan olduğunu söylüyorsan hem de kendini kontrol etmeden onun her türlü paylaşıma giriyorsan sen bile bile bu tuzağa düşmüş olacaksın zaten. Ama mecburen bazılarıyla görüşmek zorunda kaldıysan sıklığı azaltacaksın, derinliği azaltacaksın, süreci kısa tutacaksın. Gelelim diğer noktaya. İlişkiyi sorumluluklar ve mecburiyetler üzerine indirgemek gerekiyor bu tip durumlarda. Çünkü ne dedik? Karşıdaki insan her şeye rağmen sana saygı duymuyor, sana değer vermiyor. Değerine, kişiliklerine, tercihine, hiçbir şeyine saygı duymuyor. Hakaret ediyor belki de. Belki de sürekli seni aşağılamaya çalışıyor. Böyle bir insanın ne düşüneceğini bir süre sonra düşünmemen gerekiyor. Ve orada şunu demen lazım. Kavga çıkaran kadar cesur olacağım. Bana saygı duymayan insan kadar en az cesur olmam lazım. Çıkacak mı kavga? Çıksın. Eğer o bunu yapıyorsa ben bu tartışmadan kaçmayacağım. Eğer o bunu yapıyorsa ben ortaya çıkan gerginlikten sorumlu değilim. Bir insan bana saygısızlık yapıyorsa ben olay büyümesin diye sustukça o bunu beni bastırmak ya da suçumu bana kabul ettirmek olarak algılayacaktır. Ama kavga çıktığında bir süre sonra o da şunu diyecektir. Ben bunu yaparsam o da şunu yapar. Yani ne deriz orada? İstediğini söyleyen bir süre sonra istemediğini duymaya başlar. Bir önemli nokta daha. Sınırlarını hissettirmeni istiyorum. Senin sınırların var ve bunu her defasında ki bu tip insanlar sürekli sınırlarını zorlar. Sürekli abartacak ne var ki, ne kadar alıngansın ki, sen de çok hassassın gibi manipüle edici cümlelerle seni tamamen pasifize etmeye çalışır. Ama sen her seferinde şunu diyeceksin. Hayır, bana bu şekilde davranmanı istemiyorum. Bana bu şekilde konuşmanı istemiyorum. Benimle ilgili böyle bir yorum yapmanı istemiyorum. Duygularını ve sınırlarını her zaman vurgulayacaksın. Şunu söyleyebilirsin. Hocam söylüyorum anlamıyor. Ne dedik? 1, 2, 3 maddeye geri dönüyoruz. Seviyeyi azalt, derinliği azalt, sıklığı azalt. Ama görüştüğünde de ipi elden bırakma. Çünkü bahsettiğimiz insanlar, herkesten bahsetmiyoruz. Az, çok az insandır. Böyle hani her şeye rağmen sana öyle davranmaya devam eden insanlardır ve onlarla görüşmek zorundasın. Düğünde beraber olmak zorundasın. Cenazede beraber olmak zorundasın. Aile toplantısında beraber olmak zorundasın. Ama orada da Elindeki o sınırı, o kendini koruma refleksini bırakmaman gerekiyor. Bu insanlar zor insanlar. Bu insanlar seni değersizleştirir ama onu adam yerine koymayan insanların böyle önünde adeta böyle selam durur. Ev kötüsü, el iyisi tiplerdir. Elinden geldiğince kendini ezdirmemen gerekiyor. Çünkü sen ne kadar kendini ezdirip idare edersen ilerleyen dönemlerde bu hayatta en çok öfkelendiğin insanlar en çok tahammül edemediğin insanlara dönüşecektir. Üçüncü kitabımda yazmıştım bunu. Bir süre sonra en çok öfkelendiğimiz insanlar zamanında en çok idare edip alttan aldığımız insanlardır. Ne kadar enteresan değil mi? En çok idare ediyoruz, ileride de en çok onlara tahammül edemez hale geliyoruz. Bu konuyu özellikle bu şekilde vurgulamak istiyorum. Zorunlu olduğumuz insanlar, zorunlu yürütmemiz gereken ilişkiler, patron, iş arkadaşı, aynı mekanizma içerisinde olan, işbirliği çözüm ortağı olan insanlar. Bu insanlarla bu ilişkiyi yürütüyoruz. Yürütürken de ne yapıyoruz? Bazı kriterlere uyuyoruz. Sınırlarımızı asla kaldırmıyoruz. Sırlarımızı özellikle paylaşmıyoruz. Ekonomik paylaşımlara girmiyoruz. Borç vermek, borç almak. Yani eninde sonunda defalarca kötü olmuşsanız, defalarca dönüp dönüp hep aynı noktalarda aynı sorunları yaşamışsanız, dönüp dönüp benzer kötü sonuçlarla karşılaşmışsanız, niye ben hala bunu yaşıyorum değil ya da niye bu benim başıma geliyor değil, neden ben buna hala izin veriyorum? Neden o bunları yapmaya devam etmesine rağmen ben hala o samimiyeti ve o ilişkiyi sürdürmekte ısrar ediyorum diye dönüp kendimize sormamız gerekiyor. Sınırlarımızı koruyoruz, sıklığı azaltıyoruz, derinliği azaltıyoruz. Mümkün olduğunca ihtiyaç odaklı mecburi ilişki düzeyine indirgiyoruz. Yeri geldiğinde de o mesafeyi zaten koyuyorsunuz. Koyduğunuzda da ister istemez zaten az ve öz iletişim olduğu için de etkilenmeniz belki sıfıra düşmeyebilir ama elimizden geldiğince minimuma düşürmüş oluruz. Bu arada arkadaşlar güzel dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz bu hafta kızım dünyaya geldi. Çok çok güzel dilekleriniz var. Yüzlerce binlerce mesaj geldi. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.